Bitti, istemiyorum artık desen çıkardım ben hayatından. Tamam, üzülürdüm. Üzülürdüm, ağlardım ama unuturdum bir gün ben seni. Unuturdum. Neden ya? Neden bu vicdansızlık? Neden? Benim aklım almıyor, aklım almıyor. Delireceğim, delireceğim. Mantıklı bir şey söyle ne olursun, delireceğim. Delireceğim, bir şey söyle lütfen.
Feraye, çok üzgünüm.
Ne? Üzgün müsün? Üzgünsün ha? Defol git Yaman. Defol git aklımdan, ruhumdan, kalbimden, hayatımdan çık git. Ömrün boyunca da bu anı unutma. Unutma. Dilerim tek bir gün bile mutlu olmazsın.